Evet arkadaşlar, bugün Kapılıkaya mevkiinde yulaf biçiyoruz. Yulafı sıralıyoruz. Hava çok sıcak. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Günlerden bugün çarşamba, on üç Temmuz çarşamba bugün. Bütün çabamız, gayretimiz sarı kızla ay kızın kışlık yiyeceğini hazırlamak. İnşallah bu gayret ve çabayla bunu başarırız. Bura bizim kırk dilim bağları. Bayağı bir ün, bayağı bir nam yapmış bir bağlardır. Kırk dilim bağları deyince eskiden anılırdı. Tabii şimdi millet elini eteğini çekti. Kaderine terk edildi. Her taraf viran, her taraf hozan. Belki bir gün olur tekrar bir ne bileyim bileyim rağbet görür. Tekrar bir
Yetkililere seslen.
tekrar bir şey görür. Eski günlerine geri döner. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen bu kırk dilim bağlarını kaderine terk etmeyin. Bizim memleketimizin adamı çok tembel. Aşırı tembel. Hele bir de emekli oldu da cebine üç beş kuruş para giriyorsa tamam, bitmiştir olay. Daha fazla tartışmaya, daha fazla lafı uzatmaya hiç gerek yok. Hele bu bağların, Kaplıkaya'ya giden bağların yolu kaderine terk edilmiş bir vaziyette. Hiç en ufak bir çalışma, en ufak bir ilgi, alaka yok. Sağ olsunlar. Yani söyleyeceklerim bu kadar yani bu konularda. İnşallah mesajım bir yerlere ulaşmıştır.
Dün gece gözümü uyku tutmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Dün gece gözümü uyku tutmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye, bir seni düşündüm, bir de kendimi. Gözlerim uzağa bakıp daldıkça, o eski günleri hatırladıkça, bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye, bir seni düşündüm, bir de kendimi. El ele tutuşup gezdiğim anı unutursun diye çok korkuyorum. Yeni bir sevgili bulunca beni unutursun diye çok korkuyorum. Evet. Çalışmaya devam. Şimdi biçme işini bıraktık, sıralamaya devam ediyoruz. Bugün yarın balya makinesi gelecek.
İnşallah burayı balya yaptıracak. Millet.